Sakarya Serdivan Aydın Gürdamar Ortaokulu. Gördüğünüz gibi gayet düzenli, üç katlı bir okul olarak görünüyor. Hemen bir futbol, onu sabitlemişler büyük ihtimalle. Çok da çocuklar rahatsız etmeden üç tane çocuk top oynuyor. Karşıda da bir duvar, duvara kıtaları yazmışlar. Ondan sonra trafik kuralları, matematik terimleri, sanat terimleri, bilim terimleri, tarih, Türkçe tarih, şiir, roman gibi kitap isimleri yazılmış. Şurada güvenlik. Şurası çok ilginç geldi bana. Evet, buradan bu merdivenler okul binasına çıkmıyor. Nereye çıkıyor? Üst katta spor sahasına. Basketbol sahası var sanıyorum. Evet. Şimdi buradan çıkıyoruz. Buradan çıkıyoruz güzelce. Aydın Gürdamar Ortaokulu'nu bir daha gösterelim. Evet, çok havadar bir okul. Gerçekten harika bir okul. Muhteşem bir okul. Aydın Gürdamar Ortaokulu. Evet, çıktık yukarıya. Bunu buraya niye yapmışlar? Aşağıya yapmamışlar. Yer mi kazanmışlar? Hayır. Arazi yapısından dolayı büyük ihtimalle. Çünkü tepeyi görüyorsun, cami. Bunu böyle bırakmışlar. Bir alan kazanmışlar. Yani şu sahayı aşağı yaptılar. Bahçenin küçüleceği aşikar. Ne var burada? İki tane basketbol sahası. Bir tane voleybol sahası. File ortada. Yani voleybol oynadığınız anda basketbol oynayamıyorsunuz. Ya da basketbolun bir tanesi çift potayı oynamaya müsaitken diğer ikisi ortadaki file nedeniyle tek oynama durumunda kalabiliyorsunuz. Evet, manzarası da çok güzel. Aydın Gürdamar Ortaokulu. İleride yamaç paraşütü göreceğiz. Bakın, hava da çok ışıklı. Paraşütü gösteren bulutlar. Kıran Tepe bölgesi olduğunu söyleyelim.